28 Nisan haftasına hoş geldiniz. Astrolojik olarak gökyüzünde neler var hep beraber bakalım mı? Bu hafta istikrar arayışıyla ani değişimler arasında hassas bir denge kurmamız gereken bir haftaya başlıyoruz. Haftaya Boğa burcunda ilerleyen ay ile start veriyoruz ve güvenlik, konfor, maddi sağlamlık arayışı ön plana çıkıyor. Üstelik 27-28 Nisan'da yaşadığımız Boğa yeni ayı yeni başlangıçlar için güçlü bir tohum atma enerjisi getiriyor. Gökyüzünde hilali gördüğünüzde bunlar için aşağıya yani sonuna kadar dinleyin. Ritüel vereceğim. Onu uygulamanızı tavsiye ediyorum. Hayatımızın maddi yönlerini, değer sistemimizi ve temel ihtiyaçlarımızı da sağlamlaştırmak için ideal bir haftanın içerisindeyiz. Hafta boyunca gökyüzünde bazı gergin açılar da var. Hali hazırda Mars'ın Plüton'la karşıtlığı halen aktif, kriz anlarını, güç mücadelelerini ve sabırsızlıkla gelen patlamaları da tetikleyecektir. Bu bütün bir hafta boyunca gayet duran bir enerji. Önemli göksel olaylara bakarsak 28 Nisan Pazartesi ve 29 Salı günü yeni ayın etkileri sürecek ve boğa toprak burçlarına, bu boğa yeni ayı su gruplarına maddi, kariyer ve sağlık konularında yeni kararlar aldırtacaktır. 30 Nisan Çarşamba günü Afrodit Venüs Koç burcuna geçiş yapıyor ve 6 Haziran 2025'e kadar Koç burcunda kalacak. Aşkta, sosyal ilişkilerde ve estetik konularında daha cesur, girişken, hızlı enerjiler aktif olacak ve bu haftadan itibaren Mars'ın da Aslan'daki seyriyle birlikte aşk teması daha ön planda. Merkür'ün Koç burcunda hızlı iletişimi getirirken diğer taraftan Mars'ın Plüton'la sert etkileri de bazı zamanlarda gerginlikleri de çıkartabilir. Venüs'ün Koç burcuna geçişi ilişkilerde cesareti, doğrudan pat diye konuşmayı, ani aşkları, hızlı başlayan duyguları ön plana çıkartacaktır. Estetik konularda daha sportif, dinamik, daha tomboy, böyle maskülen tercihlerimiz ön plana çıkabilir. Maddi konularda risk alma eğilimimiz artacaktır. Harcamalarda aceleciye dikkat edilmesi gerekiyor. Bireysel etkilere baktığımızda öz değerimizle ve ilişkilerde kendi isteğini ortaya koyma önemli bir tema haline gelebilir. Kısaca Venüs Koç burcunda kalbin sesini dinlemenin ve korkmadan kendini ifade etmenin zamanının geldiğini söylüyor. Ancak sabırsız ve stratejik olmadan ani davranış ve kararlarda köprüleri yakmaktan kaçınmalısınız. Bunları da küpe etmekte fayda var efendim. Kişisel gelişim açısından baktığımızda yeni temeller atacağımız sağlam adımlarla ilerleyeceğimiz bir sürecin içerisine giriyoruz. Keza özellikle Boğa yeni ayının etkisiyle atacağımız adımlar uzun vadeli olacak. Kalıcı bir plan yapabiliriz. Cesaretle ve bilinçli bir şekilde ilerlemeyi tercih edelim. Çünkü Venüs Koç'tayken risk almak bir tık daha kolaylaşıyor. Ancak mantıklı adımlar bizi başarıyı garantiliyor. Duygusal tepkilerimizi de yönetmemiz gerek. Çünkü Mars'ın Plüton'la karşıtlığı halen aktif. Dolayısıyla ani öfke patlamaları yaşayabiliriz ve içsel disiplinimiz bizim anahtarımız olacak. İlişkilerde açık olmak ve duyguları doğrudan ifade etmek çok daha güzel olacaktır. Ancak başkalarının sınırlarına da saygı göstermemiz gerekiyor. Burada biraz dengesiz olabiliriz. Sınırlarımızı korumakta fayda var. Psikolojik açısından bakarsak hafta başı 28 ve 30 Nisan arası, yani Nisan'ı kapatırken güvenlik arayışı daha fazla ön planda. Kendimizi sağlam bir zeminde hissetme ihtiyacı hissedeceğiz. Yani sırtımızı dayayacağımız doğru bir duvar lazım bize. Fakat içsel çatışmalardan kaynaklı yüzleşmeler olabilir. 30 Nisan'dan sonra da Venüs'ün Koç burcuna geçişiyle birlikte duygular hız kazanıyor ve aşkta, ilişkilerde ve sosyal bağlantılarda ani başlangıçlar, sürpriz yakınlaşmalar görülebilir. Hafta sonuna baktığımızda 3 ve 4 Mayıs'ta Ay Aslan Burcu'na geçerken kendimizi ifade etme ihtiyacımız daha fazla ön plana çıkacak. Ego savaşlarından kaçınmak ve kalpten iletişim kurmak çok önemli.
Bu haftanın anahtar sözü ki anahtar her şeyi açar, sıkıntıda darda olduğunuzda bu sözcüğü hatırlayın ve tekrar edin lütfen. Cesaretle yeni başlangıçları yapıyorum, sevgi ve sabırla ilerliyorum kelimesini kullanınız. Haftanın ritüeline bakarsak özellikle Venüs'ün de Koç burcuna girmesiyle birlikte gökyüzünde de hilali göreceğiz. Bir dilek kağıdına gönlünden geçen bir aşk, dostluk ve hayatındaki güzellikleri yaz. Parayı da iste. Dilek kağıdının avucunda tutarak şöyle niyet edebilirsin. Kalbimin ateşini sevgiyle dengeliyorum. Yeni başlangıçlara, yeni aşklara, yeni sevinçlere kendimi açıyorum ve sonra o dilek kağıdını güvenli bir şekilde sakla veya bir saksı bitkisinin toprağına gömebilirsin. Bahçede bir toprağın dibine gömebilirsin. Dolayısıyla bu haftanın genel bir tavsiyelerine de bakarsak ritüelinden sonra hafta sabırla atılan temellerin ve cesaretle açılan kalplerin haftası olduğunu söylüyor. Her adım sevgi ve bilinçle atıldıkça bu enerjinin büyüyeceğini ve hayatımıza güzellikleri çağıracağımızı söylüyor. Peki Venüs'ün Koç'taki seyri her burç için özellikle bir aşk tavsiyesi de beraberinde getiriyor. Hadi bakalım onları da burada söyleyelim. Koç, cesur ol ama sabırsız olma. İlişkilerde çekim gücün artıyor. Dikkatleri üzerine çekiyorsun ancak ani öfkelerle köprüleri yakmamaya dikkat et. Boğa, İçten gelen duygularına güven. Yeni aşklar gizli başlasa da acele kararlar almadan kalbinin gerçek sesini dinleyerek ilerle. İkizler, yeni çevrelerden sürpriz aşklar kapında. Sosyal ortamlarda çekiciliğin artıyor. Ancak iletişimde samimi ve net olman önemli. Havada bırakılan sözler ileride sorun yaratabilir. Sevgili yengeçler, iş ortamından doğabilecek duygulara açık ol. Kariyer hayatında etkileyici olabilirsin. Işıl ışıl parladığın bir dönemdesin. Güçlü figürlerle çekim yaşaman olası ama profesyonellik sınırlarını korumayı unutma. Sevgili aslanlar, Aşk seni uzaklardan da olsa çağırmakta. Seyahatler, eğitimler veya farklı kültürlerden biriyle güçlü bir aşk enerjisi doğabilir. Cesur adımlar at, kalbini açık tut. Sevgili Başak, derin duygulara cesaret et, güven inşa etmek zaman alır. Bu süreçte hızlı gelişen duygulara karşı sabırlı ol. Her şeyi zamana bırak. Sevgili teraziler, ilişkilerde yeni bir dönem başlıyor. Çiftler için evlilik veya ciddi adımlar, bekarlar içinse ani bir ilişki gündemde. İnisiyatif almaktan çekinme ama acele karar verme. Sevgili akrepler, ilişkilerde günlük hayatı renklendir. Aşkta küçük jestler, sürpriz hareketler çok etkili olacak. İş arkadaşlıkları aşka dönüşürken rutinleri romantizmle kır. Sevgili yaylar, aşk hayatında macera başlıyor. Yeni başlayan flörtler heyecanlı ve tutkulu olabilir. Kalbin hızlı atacak, aşkın tadını çıkar ama aşırı idealize etmekten kaçın. Ve sevgili oğlaklar, ev ve ailede aşkı yeşertmeni önereceğimiz bir haftanın içerisindesin ve 6.06'ya kadar bu dönem evle ilgili güzel gelişmeler yaşanacak. Aile ortamında huzur ve sevgi yaratmaya çalış. İlişkilerde duygularını daha fazla göstermeni tavsiye ediyorum. Ve sevgili kovalar, sözlerin büyüleyici etkisi var. İletişim enerjin oldukça yüksek. Aşk konuşmalarında büyük etkiler yaratabilirsin. Ancak sabırsızlıkla laf dalaşına girmemeye dikkat. Ve geldik sevgili balıklara. Değeri bilinen bir aşk büyür. Bu dönem 6.06'ya kadar maddi değerler, küçük hediyeler, somut adımlar aşkı güçlendirecek. Sevdiğine verdiğin küçük emekler büyük sevgi döngüsü yaratacak. Dolayısıyla aşkı cesaretle yaşa, duygularını net ifade et ama sabırsızlıkla güzellikleri aceleye getirme diyoruz ve kalbinin enerjisini açmak için bir aşk ritüeline hazır mısın? Küçük bir pembe mum, bulamazsan beyaz da olur. Küçük bir kırmızı kurdele, bir kağıt ve kalem, bir parça gül yağı veya sevdiğin bir çiçek kokusu. Şimdi sessiz bir sakin bir ortama kendini ayarla. Akşam saatleri yaparsan enerji daha etkili olacaktır. Hafif bir müzik açabilirsin fakat mümkünse kelimelerin olmadığı bir müzik olsun.
Kalp frekansını destekleyen müzikler, senin enerjini yükselten müziklerin olmasını tavsiye ediyorum. Mumunu yakarken niyetini belirle. Kalbimi sevgiye, aşka ve ilahi uyuma açıyorum. Cesaretle sevgi alıyor ve veriyorum diyerek kağıda şu cümleyi yaz. Ben kalbimin saf sevgi enerjisini açıyorum. Hayatıma aşkı, uyumu sevgiyle davet ediyorum. Yazdığın kağıdı küçük bir rulo yap ve kırmızı kurdeleyle bağla. Bu aşk enerjisini sabitleyecektir ve elinde tuttuğun ruloyu kalbinin üzerine koy ve birkaç dakika gözlerini kapat. Derin derin nefes alırken şu olumlamayı içinden yüksek sesle tekrar et. Şu olumlamayı içinden ya da sesli tekrar et. Aşkı hak ediyorum, aşkı veriyorum, aşkı hayatıma sevgiyle çağırıyorum ve aşkı alıyorum. Ritüelin sonunda ruloyu sevdiğin bir kutunun içine koy, sakla. Söylediğin zaman tüm niyetlerini içinden bir müddet bekle ve mumu üfleyerek kutunun içine rulonu koyabilirsin. Unutma, 30 Nisan akşamı gökyüzünde hilali gördüğünde ya da cuma günü bu ritüeli yapman senin ihtiyacın olan aşkı, aynı zamanda partnerinle olan beraberliğini de güçlendirecektir. Efendim, bu ritüel korkusuzca sevgi alıp vermene katkı sağlayacak, frekansını yükseltecek, hayatına yeni bir aşkı çekerken mevcut ilişkini canlandıracak, kendine olan sevgin artarken özgüveni besleyecek, içindeki dişil enerji, sevgi dengesini uyumlayacaktır. Haftanızın güzel geçmesini diliyorum.